Oh! Hayat, içeri mi düştün kızım? Hadi ne, ne bekliyorsun orada? Ne yapıyorsun ya? Hadi çık.
Ay. Şimdi bu çift çizgi olunca olmuyordu değil mi?
Ay, çift olunca, çift olunca, <laughs> çift olunca.
Hamileyim.
Ay. Ay. Canım, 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 canım.
Ay Allah'ım
Ay, anneanne olacağım ben, anneanne olacağım kızım.
Gülün eğlenin bakalım şimdi. Tadını çıkarın. Nasıl olsa fazla uzun sürmez.
Artık bundan sonrası hep evde yatış. Beyze teyzem.
Aslı. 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 Konuşmamız lazım. Bana niye bu kadar acımasız davranıyorsun?
Sence neden?
İyi de izin vermiyorsun ki anlatayım. Aşırı tepki veriyorsun.
Ne yapsaydım Doruk? Gelip boynuna mı sarılsaydım ne güzel öptün kızı öyle diye.
Peki beni terk etmen mi gerekiyordu?
Doruk bağırma. Hastane burası.
Senin yüzünden hayatımın en büyük hatalarını yapıyorum.
Yok sen hakikaten tuhaf bir şey olmuşsun. Bu ne ya? Neyin siniri bu bu kadar? Bir sakinleş öyle gel.
Hayır gidemezsin. Bir sorun mu var? Bak sen işine.
Tamam ben halledeceğim. Yok bir şey.
Ya Aslı şu halime bak ya. Bunların hepsinin sorumlusu sensin. Sana en çok ihtiyacım olduğum zaman da yanımda yoksun ya.
Doruk sen ne yapıyorsun? Kolumu sıkıyorsun, acıtıyorsun ya.
O zaman dinleyeceksin. Daha konuşmam bitmedi.
Doruk Allah aşkına bu ne saçmalık ya? Beni mi suçlayacaksın bütün olanlar için?
O zaman niye bıraktın ellerimi?
Doruk bak ne olursun kendini de rezil ediyorsun, beni de rezil ediyorsun. Burası benim iş yerim ya.
Ya Aslı zaten rezil oldum olacağım kadar. Daha nereye rezil olacağım?
Beyefendi.
Çek dokunma dedim sana.
Hadi, hadi kardeşim hadi çık dışarı.
Karışmayın, Aslı!
karışmayın.
Aslı! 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 Aslı!
Aç kızım ağzını aç. Oh. Aç anneciğim aç aç aç. Oh.
Anne vallahi doydum.
Kızım bir lokmacık da şundan al bak. Bal kaymak.
Ah. Tamam bir bırak alacağım.
Bakın. Hamile olduğumu Murat'a asla söylemeyeceksiniz. Çünkü ben söyleyeceğim. Yarın da sevgililer günü. Hem bizim ilk sevgililer günümüz.
Tamam canım, tamam tamam.
Özellikle sen Fadik.
Aa, ben ne diyeceğim canım? Ben şimdi çıkacağım gideceğim. Kocanı nerede görürüm?
Tamam, haklısın. Tamam, sen söylersin kocana ama bir lokmacık al, ısır şundan. Hadi bir tane.
Hadi kuzucuğum, ben de şundan vereceğim biraz.
Ha, aferin. Oh.
Neyse susalım.
Ne oldu Hayatcığım? Niye sustunuz ben gelince? Ne konuşuyordunuz?
Sizi ilgilendiren bir konu değil.
Hmm, anladım. Söylemeyeceksiniz yani. Peki o zaman konuyu değiştirelim. Emine Hanım.
Ne var?
Haşmet Bey nerede? Yani lafa gelince mangalda kül bırakmıyorsunuz biz birbirimize çok bağlı bir aileyiz diye. Gerçekten şaşırıyorum yani. Hiç mi merak etmiyorsunuz babanızı?
Derya Hanım. Neyse ağzınızdaki baklayı bir çıkartın. Rahatlayın. Ben de rahatlayayım.
Anne sakin ol. Aldırma.
Canım kafasını dinlemeye gitmiştir. Canı istediğinde çıkar gelir.
Ay ne safsınız siz ya. Peki. Ben sizin yerinize merak ettim ve küçük bir araştırma yaptım. Haşmet Bey'in nerede olduğunu öğrendim.
Derya.
Bak nasıl araya giriyor çünkü biliyor ki kabak onun başına patlayacak.
Sen nasıl bir kadınsın Allah aşkına? Böyle bir günümüzü bile mahvetmeyi başardın.
Azime Hanım, siz söyleyin. Lütfen buyurun. Hadi ama. Peki soru cevap gidelim o zaman. Soru bir. Haşmet Bey'in eşyaları sizin odanızda ne arıyor?
Babaanne?
Haşmet Bey hasta.
Nasıl yani?
Bir süredir hastanede yatıyordu. Ameliyat geçirdi. Siz merak etmeyin diye söylemek istemedik. Şimdi iyileşti. Birkaç güne kadar taburcu olacak.
Geçmiş olsun.
Ee, ne zaman teslim edersiniz her şeyi eksiksiz olarak?
Yani önümüzdeki hafta başlarsak üç hafta sonra.
Daha erken bitmez mi ya?
Olmaz. Ben baştan sağma iş yapmam.
Tamam. Yapacak bir şey yok, anlaştık o zaman. Ama şu yerin rengi konusunda pek emin değilim. Bir karıma danışayım öyle söylerim.
Tamam.
Ah, o arıyor. İyi kalpli karım benim. Hayat hemen söyle. Siyah mı kahve mi?
Anlamıyorum, ne diyorsun?
Yerin rengi diyorum. Siyah mı olsun kahve mi?
Murat bunu sonra konuşuruz. Biz hastaneye gidiyoruz.
Ne hastanesi? Ne oldu? Bebeğe bir şey mi oldu?
Ne bebeği dedem ya?
Dedem mi? Ne dedesi? Haşmet dede bir şey... Yoksa...
Haftalardır hastanede yatıyormuş. Yani ortadan kaybolması nedeni buymuş. Çok büyük bir ameliyat geçirmiş. Babaannem şu an iyi olduğunu söylüyor ama biz telaş yaptık, hastaneye gidiyoruz.
Onun o nereden biliyormuş?
Bunu örtbas etmesine yardımcı olmuş da kendisi.
Tamam tamam ben geliyorum hemen.
Ay hangi hastane olduğunu söylemedim ya. Aklım gitti ki. Hadi hadi.
Neredesiniz? Ha? Hepiniz neredesiniz?
What? Ne bağırıyorsun? Boşuna bağırma, kimse yok. Senin bu halin ne? Ne yaptın sen?
Bırak, dokunma Tuval. Bu insanlar nerede?
Bravo. Eserlerinle gurur duyabilirsin Doruk. Sarte artık bir hayalet şehir. Sebebi de sensin. Ben perilerimden ve top secret destekçimden başka kimse yok.
Neyin tavrı peki bu? Hı? Bana mı tavır alıyorlar? Bana mı res çekiyorlar? O saçmalığa devam mı edecekler?
He, bu mu saçmalık? Buna mı saçmalık diyorsun? Yoksa senin o hisseleri kabul etmen mi? Ne bekliyordun? Herkes seni yeni patron ilan etmelerini mi?
Ya Tuval neden peki benimle çalışmıyorlar? Benim ne eksiğim var abimden?
Ben sana eksiğini söyleyeyim. Senin abin o hisseleri asla kabul etmezdi. O benim kardeşim derdi. Senin o imzayı attığın an kaybettin Doruk.
Sen de gidecek misin? Hı? Beni yalnız mı bırakacaksın?
No, gitmeyeceğim. Ama senin için değil. Abin kardeşimi yalnız bırakma dediği için gitmeyeceğim. Bak, görüyor musun? Abin ihanetine rağmen seni düşünecek kadar iyi bir insan. Sevdiği için seviliyor.